Eh, o zamanlar
Bir ayda mı harman kalkıyordu?
bir ay falan geçer diye kolay mı ya?
Hmm.
Harman kaldırması zor. Yel eserse kalkar, yel esmezse kalkar mı?
Doğru. Yel de esecek.
Onu düveni süren, sapı çeken şeyden ata seren yazıya, düveni süren o onu saman edene kadar gördüğün saplar, o harmanda biçilen saplar saman olana kadar öküzler üstünde dönecek. Öküzlerin tırnağı o arkasına bağlanan tapan şey vardı. Düven, düven diller ona.
Hı hı.
Koca kalın tahta, yani iki parça yaparlar. Altına oyarlar böyle. Şöyle bir lira büyüklüğünde falan çakmak taşları var.
Hı hı. Evet.
Gördün mü bilmem.
Gördüm gördüm.
He?
Gördüm dede.
Nasıl gördün?
Televizyonda.
Düvenin altında çakılı.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Onlar o taşlar işte dönerken döner o taşlar kesiyor. Hem ke keser o sapları hem ezer falan işte. Böyle böyle sap kuvvetli olursa on on beş santim araba sap olursa büyük olur. İki kat apartman yaptırmış kadar yüksek şeyli olur gelince. Onu süre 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 gayrı on günde mi sürecek, on beşte mi sürecek? Ufak olursa, az olursa kolay sürülür. Üç dört arabalık sap olursa kolay sürülür. Ondan sonra onu yığar.
Hı.
Yığılı biçiminde gördün mü?
Gördüm.
He?
Gördüm tabii ya.
Heh. Yığılı biçimde görürse ondan sonra yabayla onu atarlar. O da, onu da gördün mü yabayı?
Hı.
He?
Hı.
Onunla atarlar. Dere şöyle attığı yere sıralanır, şöyle rüzgara verir. Saman gider ileriye. Saman.
Hıraman yeli mi diyordunuz o rüzgara? O rüzgarın adı neydi? Harman yeli mi, Hıraman yeli mi diyordunuz?
Karaman yeli diller biz.
Hmm.
Yani şu Karaman tarafından bir rüzgar geliyor ya.
Evet.
Ona diyor, bak çeşitli yerlerde rüzgar değişiyor ya.
Hmm.
Bizim mesela devamlı Ebice'deki çayıra o Karaman yeli derdi o şeyin aşağıdan gelen yel.
Harman yeli dedi. Hı hı.
Şöyle to, bastırıktan doğru gelen bir yel.
Evet.
Öyle. Mesela Göldeki çayıra da Gölcük tarafından o dağın arasından oradan gelir.
Hmm.
Tepe sesi diyoruz hani ya.
He.
Dağın arkasında boşluk var hani köyüyle.
Hı hı.
O gölün yeri de rüzgar o yandan gelir. Ondan değer.
Hmm.
Bazı da değmediği zamanlar olur. Çeşitli değer. Harman zor kalkması, harman kalkması zordu çok. Çok zordu. Çiftçi tutar, aylıkçı tutar, çiftçi olanlar, çık, varlıklı çiftçi olanlar.